İki tane <clears throat> binary tree'yi birleştirme sorusu var burada. İki tane binary tree veriyor. Ve burada şimdi sol kol var, sağ kol var. Solda bir tane, sağda bir tane var. Ve e, diğerini incelediğimiz zaman da o da aynı şekilde ama e, atıyorum şu üçün, şuradaki üçün sağında yok. Ya da buradaki birin solunda yok. Bunun gibi e, kale almamız gereken, düşünmemiz gereken durumlar var. Onları nasıl yapabiliriz? Burada şimdi bir ile iki toplayıp buraya üç yazmış. İşte üç ile biri toplayıp buraya dört. iki ile üçü toplayıp beş. Ama şuradaki en son, en soldakine bakarsanız beş var. Burada bir şey yok. Buraya beş gelmiş. Demek ki olmayan kollar için sıfır varsayacağız. sıfır, sıfırmış gibi düşüneceğiz. Şimdi bu şekilde e, düşünerek kodu yazabiliriz. Bir de e, ondan önce şunu da e, söylemiş olalım. Bu e, ikisinin bitimini, yani ne zaman bittiğini de anlamamız gerekiyor. E, bu sıfır vermekle çözülebilecek bir durum değil. Çünkü o zaman sonsuz döngüye girer. Bunu istemiyoruz. O yüzden burada none tabirini kullanacağım. O da şöyle. Eğer T bir T iki if not T bir and not T iki diyorum. Return none. Şimdi burada ikisi, ikisi de yoksa, ikisi de yoksa direkt none deyip çık. Ama varlarsa buraya gelecek. Ve burada diyeceğim ki ben birinci değerim V birim T bir nokta val. Eğer T bir varsa, eğer yoksa, yoksa ne yapacak? sıfır. Yani burada e, eğer T birin o kolu yoksa sıfır. Ama varsa da T bir nokta val, o değer hangisi ise onu döndür ve buraya ata. Yani bu V bir ya buradaki değer olacak ya da sıfır olacak. Aynı şekilde V ikiyi de alıyorum. T iki varsa, eğer T iki yoksa onda sıfır olacak şekilde alacağım. Ve benim root node'um nasıl bir şey olacak? V bir ve V iki toplayacağım. Ve e, tree node'a çeviriyorum. Niye? Çünkü class'ın bir parçası olması gerekiyor. Yani normal bir integer, normal bir sayı olarak kalmasın. Node olarak gelsin diye. Ee, genel mantık bu. Ee, bir de sol ve sağ olarak düşüneceğiz.
Sol taraftakiler için şöyle diyebilirim. Burada aslında recursive düşünmem lazım. Diyeceğim ki şu fonksiyonu, şu fonksiyonu tekrar çağır ve içerisine neyi vereceğim? Sol taraftakilere left'leri topladığım için left'leri vereceğim. Ama ee, nasıldı? Yani left, bunun T birin solunda hiç olmayabilir. Bunu da kale almam gerekiyor. O yüzden diyeceğim ki if T bir. Yani T bir varsa. Eğer yoksa none döndür. Diğer kısım içinde de T iki nokta left if T iki else none. Bunu ne yaptım? Bu merge bu fonksiyonun içerisine yolladım. Ve eğer T bir varsa ne yapacak? Buradaki soldaki değerini dönecek. T iki varsa bu soldaki değerini döndürecek. Eğer yoksa none döndürecek. None ikisinin de none döndürdüğü durumda demek ki artık o tarafta işlem bitmiş demektir. Ne yapacak? Bize none diye döndürüp çıkış yapacak. Ama varsa da varsa da şuraya girmeyecek, buraya gelecek ve bu değerleri toplayacak. Eğer varsa şurada açıkladığım gibi topluyor olacak. Soldakiler için bu. Sağdakiler için de aynı şekilde, aynı mantıkla right diyeceğim. Ve neyi döndürüyorum? Root node'u döndürüyorum. Return ediyorum.